Şimdi merhaba. Elimde süper meyvelerden biri olan alıç var. O benim köy videolarımda arka planda olan, o söğütlerin arkası olan canım meyve. Ben köydeyken tabii ki de yakalayamadım, onu denk gelemedim. Şimdi zaten pazarlarda her yerde bulursunuz. Şöyle bulursunuz. Bunun yüz gramı dört yüz lira olanı da var. Kilosu yüz elli lira olanı da var. Kilosu üç yüz olanı da var. Yani denk getireceksiniz. Bir de bunun renkleri ve türleri değişkenlik gösteriyor. Bu canımın. Bu canımın en önemli özelliklerinden bir tanesi insanı sakinleştirici özelliği ve bağışıklık sistemini güçlendiriyor. O yüzden yenmesi gereken meyvelerdendir. İç yapısını da şöyle göstereyim. Kurtsuz olanlar böyledir genelde. Canım kurtlu olanlar da böyledir zaten. Yerken sakin davranırsınız. Sert bir çekirdeği var bir de bazen kurtlu olabiliyor. Ha, kurtlu olması bunun kötü olduğunu değil. Bunun aksine daha lezzetli olduğunu ve daha güzel olduğunu gösterir. Ekstra protein isterseniz bamlarsınız. Neyse. Ondan isterseniz sirke yaparsınız. İsterseniz benim yaptığımı yaparsınız. İsterseniz böyle tak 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 yersiniz. Canınız gibi nasıl isterse öyle bamlarsınız. Hayat sizin zevklisin. Ben onu biraz ballayacağım. Aromalı ballardan, canımlardan. Sonra üstüne vodka. Sonra onu göndereceğiz. Kalsın kenarda. Hiçbir şey yapmasam bile onun görseli yeter bana. En azından anımsatacak şeyler olur. İzlemesi bile sakinleştirici. Hı. Hepsi hazır. Hı. Hepsi hazır. Canım güzel kapatıyoruz. Hı. Sonra onu güzel bir sallayın. Çalkalayın öyle. Bal her yere nüfuz etsin. Hı. Bunu isterseniz akçaağaç şurubu, mürver çiçeği, bal, şeker, istediğiniz gibi tatlandırabilirsiniz. Ayrıca aroması bir bal koyarsanız da tarçınsız da yapabilirsiniz. Şeye dikkat edersiniz. Sesler dış sesler gitsin devam edeceğim. Hı. Bunu izlemesi bile çoğu insanı görmekten daha iyi. Hiç böyle açmasanız bile böyle kalsın. Böyle izlersiniz bunu. Rengi hafif bir koyulaşır ama olsun. O yine o güzel görseli kalır böyle. Dediğim gibi sirke yapmak isterseniz de internette bir sürü tarif var. Güzel sirkeler de yapabilirsiniz. Bunun fayda seviyesini maksimum seviyeye ulaştırabilirsiniz. Canınız gibi nasıl isterse öyle bamlarsınız. Bu benim hem görselim hem de ilerideki lezzetim olacak. Bana birazcık da canım köyü hatırlatsın. Hem de canım çekerse arada bamlarım. Tek tük. <laughs> Bal.